Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İsmail Ceylan, yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine sizden gelen cezaları yapacağız. Bu sefer hani hiç böyle acımadınız bana. Böyle yüksek cezaları söylediniz. Hani artık size ne diyeyim? Ben size ne diyeyim abi, çok yüksek cezaları söylüyorsunuz. Hani ben de sonuçta hani bir şey kazanmıyorum da. Bilmiyorum ya, bakalım nasıl olacak. Gerçekten yani size bir şey diyemiyorum. Acımıyorsunuz abi. Bazen acıyorsunuz, bazen bilmiyorum size ne oluyor. Neyse arkadaşlar. Videoya geçmeden önce 1000 aboneye çok az kaldı. O yüzden hemen 1000 abone olalım. Birlikte canlı yayın açarız, beraber oynarız. Ne bileyim, güzel şeyler yapacağız. Hemen şimdi videoya geçelim mi? Geçelim. İlk cezamız gelsin ama sizden ricam videoyu beğenip ve kanalıma abone olun. Abone olun, 1000 aboneye ulaşalım. İlk cezamız gelsin bakalım. Bakalım nasıl bir ceza varmış. Abi bu kadar yüksek cezayı niye vermişsin? 3 kafadan kafalar yazmış ki İsmail Ceylan yapar, istediğin bir karakterle maça gir. Kaçıncı olursan o kadar seviliyorsun abi. Ay. Seviliyorsun abi dedi yanında vur bana. Çok mutlu oldum yani seviliyorsun abi dediğinde. Hani her ne kadar büyük cezayı söylemişse de yani bilmiyorum. Şimdi girelim. İstediğim bir karakterle. İstediğim bir karakterle maça gireceğiz. İstediğim bir karakter hangisi olsun arkadaşlar? Burada ben 8 bitle oynayayım. 8 bitle oynayayım arkadaşlar. Şimdi hemen seçelim. Tek hesaplaşmaya gireceğiz. Burada hemen şunları alacağız. Burada kaçıncı olursam o kadar mega kutusu açacağım. O yüzden sizden ricam videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Söyleyin bu çocuk kazansın ya, bu çocuk günah değil yani. Niye kaybetsin? O kadar mega kutu açacağım. Birinci olursam ama bence hiçbir şey açmam arkadaşlar yani sonuçta ne bileyim. Çünkü birinci oluyorum. Ben niye mega kutu açacağım ki? Hani ben de onu demek istiyorum yani ya arkadaşlar. Hani birinci olursam neden açayım abi? Hemen şuracıktan gidelim. Haydi. Gel abi, gel abi, gel abi. Abim. Haydi şunları buradan alalım. Öldürdüm seni ben. Ben onu aldım. Aldım. 8 kişi kalmış. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Vallahi ben eğer kaybedersem var ya, yani yemin ediyorum psikolojim bozulur. Yani ben düşünsenize, ben dördüncü olursam 4 tane mega kutusu ne kadar yapıyor arkadaşlar, yani gözüme yapıyor, ne olur ben de günahım yani sonuçta ben de yani ne bileyim.
Oh gitti. Ay. Ay vallahi gitti. Az kalsın kaybediyordum. Vallahi kaçalım arkadaşlar. Kaçalım buradan. İnşallah kazanırız yani. Haydi be. Neredesin be? Uf, uf, uf. Kaybettim. İkinci oldum. Üzgünüm. İki tane mega kutusu açacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz de yüksek cezaları söylüyorsunuz. Ne yapalım yani, kaybettim ben de. Bir tane mega kutusu açacağım. Keşke birinci olsaydım. Birinci olsaydım hiçbir şey yapmazdım ama maalesef kaybettiğim için buradan açıyoruz mega kutumuzu arkadaşlar. Kutu kutu pensemizi. Önce bir taş alalım buradan. Önce taşımızı alıyoruz. Şuradan iki tane mega kutusu açacağız. İki tane. Buradan 170 taşımızı hemen alalım. Burada. Taşımızı aldık arkadaşlar. Çektik taşımızı. Şimdi hemen geçiyoruz mega kutumuza. Kutu kutu pensemizi açıyoruz. Burada iki tane kutu kutu pense var. Burada önce ücretsiz şeyimizi bir alalım. Bir burada şey yapalım, gelin. Burada abi iki tane mega kutu açalım buradan. Haydi bari bir şey çıksın ya. Bari lütfen gözümü öpün, ne olur bir şey çıksın. O 6 dedi. Haydi bismillah. Haydi bismillah, karakter ver. Karakter vermedi. Valla ben çok istiyorum karakter vermesini ama vermiyorlar abi, vermiyorlar. Bilmiyorum neden vermiyorlar. Neden yani abi, neden, biz de günahız yani. Ben burada bir tane daha açmaya çalışıyorum ama bir daha zaten açamayacağım. İkinci cezamıza geçelim mi? İsmail Ceylan yapar abi, Krov al, tek hesaplaşmaya gir. Hiç çalılara saklamadan birinci olmazsan kulüpten çık ve bir mega kutu aç demiş. Yani acımamış resmen, yani acımamış. Yani Krov'a geçiyoruz arkadaşlar. Birinci olmazsak yani işimiz zor. Yani bu kadar yüksek cezaları söylüyorsunuz. Bilmiyorum neden acımıyorsunuz bana. Vallahi ben anlamadım. Buradan gidiyoruz. Yani hem kulüpten ayrılacağım hem de bir tane mega kutu açacağım. Ne güzel memleket. Vallahi. Haydi bismillah, bari kazanayım ya, bari burada bana dua edin arkadaşlar. Söyleyin kazanın yani, söyleyin. Günahdın yani abi de yani. O zaman niye kaybedeceğim? Videoyu beğenmeyi unutmayın. O yüzden sizden ricam, siz de videoyu beğenin arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya, beğenin videoyu. Üzgünüm zaten. Moralim yok. Sıfır moral. Vallahi bunu da alalım. Buradan da alabilseydik arkadaşlar. Şunu da alsak. Ha, bunu da aldık. Ha. Şimdi gidiyoruz. Evet, bunlar beni burada alır. Eğer ben gidersem. Haydi şuracıktan. Haydi abi. Haydi şuracıktan. Haydi abi.
Haydi bu bak biri burada. Biri burada abi. Biri burada. Haydi şunu da aldık. Çok iyi. Oo, beni almaya çalışıyor bu. Oo. Haydi. Şuracıktan geçelim. Haydi bunu alalım. Ne oldu? Ya kaybettim ya. Abi böyle yüksek cezaları söyleme ya, bu ne ya? Ya bir tane mega kutu açacağız hem de kulüpten ayrılacağız. Ne alaka abi, ne alaka yani? Başlarım buna da ya. Bakın, bak burada. Burada ne yazıyor bak. 80 tane taş, 80 taş ne kadar? 34, 34, 34, 35, 35, 70. Bir tane daha. Al sana, bu da kaç yaptı? Bir de kulüpten ayrılacağız. Moralim yok ya. Başlarım buna da abi. Zaten abone olmuyorsunuz. Moralim sıfır ya. Yemin ediyorum moralim sıfır. Başlarım, ilk kutumuzu açalım buradan. Abi zaten videoyu fazla beğenmiyorsunuz. Videoya like atmıyorsunuz. Bir de yüksek cezaları söylüyorsunuz. Kulüpten hemen ayrılalım ya. Bu ne ya? Yüksek cezaları siz söyleyin, söyleyin, söylemeye devam edin. Al bak, al bak. Çıkıyorum. Çıktım. Kulüpten ayrıldım. İçiniz rahat oldu mu? Bak, çıkmışım. Gördünüz mü? Moralim sıfır ya. Başlarım buna da. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Artık beğeniyorsanız beğenmiyorsanız da size kalmış bir şey. Moralim gerçekten sıfır. Yani 3 tane mega kutusu burada açtım. 3 tane mega kutusu ya ne kadar yapıyor? 80-90 lira yapıyor. Ve benim hiçbir şey kazanmıyorum yani buradan da. O yüzden bari abone olun, bari videoyu beğenin ki 1000 abone olalım biz de hani bir şeyler kazanalım ya, beraber yani yükselelim, ne bileyim.